Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size çok güzel bir oyuncaklar tanıtacağız. Herkese iyi seyirler diyoruz. Koltuklarınızı rahat aldığına emin olun. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Kinder Sürpriz'in Maxi yumurtasını, yani büyük boy olan yumurtasından çıkan eski bir seri olan Şirinler serisini tanıtacağız sizlere. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir adet Şirin babamız var bu şekil. Burada da Şirinler evlerimiz var. Şimdi birinci Şirinler evimizi açalım. Evet, buradan çıkan Usta Şirin. Bu şekilde. Bu şekilde de içlerinde de hepsinin kağıtları var. Seriye baktığımız zaman seri olarak bu şekilde bir kağıdı var içinde. Bu şekilde de yapma talimatı var. Evet, ikinci şirinimizi açalım. Şimdi hadi aç bakalım sen. Evet, ikinci şirinimizi açıyoruz. Evet, içinden ne bu? İsmi ne bunun?
Gözlüklü.
Gözlüklü şirin çıktı. Bunda da gözlüklü şirinimiz çıktı şimdi. Şimdi açalım diğer turuncuyu açalım şimdi. Bakalım ondan ne çıkacak. Bunda da güçlü şirinimiz çıktı.
Güçlü.
Evet, şimdi diğerini açalım. Bunu da koyalım buraya. Şimdi diğerini açalım.
Şirine.
Bundan da şirine çıktı. Onu da böyle koyalım. Şimdi şirinenin de kağıdını gösterelim. Şimdi bunun yani kağıdı da bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Bu neymiş? Bu güçlününmüş. Yok, şirinenin değilmiş. Bu güçlünün kağıdıymış. Bu şekilde bir de oyunlar var burada. Oyun oynamayacağız. Oyunlar var bir de burada. Bu hangi yıl çıktığını şimdi hatırlamıyorum ben. Ama eski bir seri bu. Şirinlerin. Şöyle hem de yakından da ayakta durursa. Böyle yakından da göstereyim ben sizlere. Evet. Video kapanış konuşmasını yapalım.
Arkadaşlar, herkese videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi geceler.
Arkadaşlar hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda yine elimizde olan, koleksiyonumuzda olan ürünlerimizi sizlere tanıtacağız.
Serilerimizi tanıtacağız.
Herkese tekrardan iyi seyirler dilerim.